Yalnız yol. Ne ana var ne baba, ne akraba var ne kardeş, ne dost var ne eş.
Ha, güzel albüm.
Bu misafir dünyada gelip geçiyor bir rüya.
Güzel.
Ne soran var ne eden.
Peki
Ne susan var ne dinleyen, ne konuşan var ne ve gören.
sen de kendin mi yaptın?
Ne vicdan var ne merhamet. Kalabalık içinde yalnızlık. Çat kapı çalıyor kalbin, ne zamanı var ne yeri.
Güzel güzel.
Ne inandığın var ne doğru insan, ne güvendiğin var ne kerim ihsan, ne hayat var ne keyif.
Haklısın. Tamam.
Bir garip yoldur bu, izi yok, tozu yok. Ne bitiyor ne duruyor seyahat. Yalnız Umut albümünden Sores Welat Demir. Herkese selam, yollara devam.